Kılıçdaroğlu seçimi neden kaybettiğini açıkladı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Oral Çalışlar'a konuştu ve seçimi neden kaybettiğini açıkladı. Oy verme ihtimali bulunan, tereddütlü kitlenin, seçimin kaderini belirlediğini ifade etti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden çıkan sonucun yankıları sürmeye devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Serbestiyet yazarı Oral Çalışlar'a açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, kararsız muhafazakarlar ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Parti sağa kayıyor, haksız değerlendirmeleri yapıldı. Çalışlar, Serbestiyet'teki köşesinde Kılıçdaroğlu ile yaptığı görüşmeyi şöyle anlattı. Kurultayda yönetim açısından bir sorun çıkmaz. CHP'de şu anda il ve ilçe örgütlerinin başındaki arkadaşlarımızın çoğu eski gençlik kollarında çalışanlar. Parti bu şekilde de yenileniyor. Seçimlerde müttefik sağcı parti üyelerinin CHP listelerinden aday gösterilmesine yönelik eleştirileri şöyle cevapladı: diğer partilerle oluşturduğumuz milletvekili aday listelerine yönelik eleştiriler haksızdır. %25 oyumuz var, %50'ye ulaşmak için müttefiklere muhtacız. Bu listeleri bahane ederek partimiz içinde sert ve öfkeli tepkiler örgütlendi. Parti sağa kayıyor, haksız değerlendirmeleri yapıldı. Bazı ulusalcı seçmenler bu propagandanın da etkisiyle aşırı milliyetçi seçenekleri tercih etti. Bu partilerle yapılan ittifakın belgeleri olan ortak protokol ve anayasa değişiklik taslağı okunduğunda gelişmiş bir demokrasi programı hazırlandığı görülebilir. Kararsız muhafazakarlar, eski günlere dönebiliriz korkusu ile oylarını dönüp tekrar Erdoğan'a verdiler. İktidardan kopuş eğiliminde olan muhafazakar kitle, sonucu tayin etti. Bu aday listelerine gösterilen aşırı tepkilerden, söz konusu kitle olumsuz yönde etkilendi. Kararsız muhafazakarlar, ulusalcılar iktidara gelirse yeniden eski günlere dönebiliriz korkusu ile oylarını dönüp tekrar Erdoğan'a verdiler. Diğer yandan Kılıçdaroğlu, para dilenen bir iktidar sözleriyle yüklendi. Bir Araplara gidersiniz, bir IMF'nin kapısına. Kılıçdaroğlu, Aydın'da toplu temel atma törenine katıldı. Kılıçdaroğlu, bugün para dilenen bir iktidar düşünün. Gidip Araplara acaba bize 5-10 dolar para verirler mi diye konuştu. Kılıçdaroğlu, Aydın'ın Söke ilçesinde Aydın Büyükşehir Belediyesi toplu temel atma törenine katıldı. Kılıçdaroğlu törende yaptığı konuşmada vatandaşlara seslendi. İktidarın para dilendiğini dile getiren Kılıçdaroğlu, bugün para dilenen bir iktidar düşünün. Gidip Araplara acaba bize 5-10 dolar para verirler mi? Bir gidersiniz IMF'nin kapısına, acaba bize para verirler mi ifadelerini kullandı. Bugün para dilenen bir iktidar düşünün. Gidip Araplara acaba bize 5-10 dolar para verirler mi? Bir gidersiniz IMF'nin kapısına, acaba bize para verirler mi?
Türkiye Cumhuriyeti, Mustafa Kemal'in ilkeleriyle yola çıktığı takdirde hiçbir emperyal gücün önünde diz çökmez, diz çökmemiştir. Bakınız, devlet kurulduğunda Osmanlı'nın borçları son kuruşuna kadar ödenmiştir. Parlamento dışında, Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları hiçbir gücün önüne gidip para dilenmemişlerdir. Üretmişlerdir. Köylü kalkınmıştır. O dönem sanayi çok gelişmediği için köylü milletin efendisi sayılmıştır. Üretmiştir. Bugün sormak lazım, köylü gerçekten milletin efendisi konumunda mıdır? Köylüyü öldürdüler, toprağı küstürdüler. Bütün bunların tamamını düşünerek niye anlattım size tarihi? Tarihini bilmeyen ülkenin geleceği hakkında sağlıklı karar veremez. Önce tarihimizi bileceğiz ki gelecek hakkında sağlıklı kararlar verebilelim. Ben bunları reddediyorum, sizin de reddetmenizi istiyorum. Hem ülkeyi kalkındırıyorsunuz, Osmanlı'nın borcunu son kuruşuna kadar ödüyorsunuz, savunma sanayini kuruyorsunuz, uçak fabrikaları kuruyorsunuz, denizaltı yapan bir Türkiye Cumhuriyeti'ni inşa ediyorsunuz ama geliyorsunuz 21. yüzyıla 5-10 dolar nereden bulabilirim diye kapı kapı geziyorsunuz. Ben bunları reddediyorum. Sizin de reddetmenizi istiyorum. Çünkü ben bu ülkenin bağımsızlığından, büyümesinden yanayım. Eğer adı Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan bir gemimiz Karadeniz'de yabancı bir ülkenin helikopterleri tarafından basılıyor, arama yapılıyorsa ve bunu Rusya Dışişleri Bakanlığı bunu kamuoyuna açıklıyor ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bundan haberi yoksa ahlaki ve siyasi bir sorunumuz var demektir. Benim insanım aranacak, gemiye baskın yapılacak, Rusya bütün dünyaya duyuracak ama biz duymayacağız. Niçin? Ülke bu hale gelir mi? Yasaklı madde baronları. İsrailli, Türkiye'de 10 yıla mahkum edilen yasaklı madde baronu. Onların isteği üzerine hapisten çıkarılır, İsrail Dışişleri Bakanı açıklama yapar, Türkiye'deki yasaklı madde baronunu serbest bıraktık diye. Ülke bu hale gelir mi? Ülkenin bu hale gelmesi için Allah aşkına bir vicdanınıza sorgulama yapar mısınız? Nasıl olacak? Bizim mahkemelerin baktığı, mahkum ettiği bir baronunu, İsrailli gelip buradan teslim alıp kendi ülkesine götürüyor. Bu can bu bedende kaldığı sürece papazı benden alamazsın, diye meydan meydan gezen bir kişi. Bak beni kızdırma, mal varlığını açıklarım kamuoyuna, dediği zaman papazı koşulsuz teslim eden bir kişinin bu memlekete hayrı dokunur mu? Bu memleket için çalışabilir mi bu kişi? O nedenle 30 Ağustos'ta başladım, bu noktaya geldim. Cumhuriyetin kuruluşundaki felsefemiz neydi, bugün düştüğümüz durum nedir? Türkiye'de Suudi Arabistan konsolosluğu basılır, bir gazeteci öldürülür, öldüren kişiler elleri kollarını sallayarak Türkiye'yi terk ederler ve daha sonra siz kalkarsınız o davayı da siz Suudi Arabistan'a gönderirsiniz, bu davaya benim hakimlerin bakmayacak, siz bakın diye. Bu emperyal, parası olan güçlerin, bir ülkenin iradesini almaları demektir.
Biz kendi irademizi, kendi bayrağımızı hiç kimseye teslim etmedik, etmeyeceğiz de. Fırından ekmek alırsınız, vergi ödersiniz, elektrik düğmesine bastığınızda 4 çeşit vergi ödersiniz. Musluğu açtığınızda 5 çeşit vergi ödersiniz. Kefen bezi aldığınızda vergi ödersiniz. Çocuğunuza defter, kitap, kalem aldığınızda vergi ödersiniz. İçtiğiniz suda vergi ödersiniz. Ama kur korumalı mevduatın sahiplerine bugüne kadar 117 milyar TL faiz ödendi. 117 milyar TL faiz ödüyorsunuz, bir kuruş bile bunlar vergi ödemiyor. Şimdi ben esnafa sesleniyorum, kadınlara, gençlere sesleniyorum, birileri 117 milyar TL faiz alacak, bir kuruş vergi ödemeyecek ama bu ülkenin insanı gidip ekmek aldığında vergi ödeyecek. Bu adalet midir? Bu hak mıdır? Anayasa diyor ki herkes mali gücüne göre vergi öder. 117 milyar TL faiz elde edenler bir kuruş vergi vermezler ama buradaki esnaf vergi vermezse maliye gelir boynuna biner. Bu mudur adalet? Bizi ayrıştırmak, bölmek istediler. Birbirimize düşman etmek istediler. Yok başı açık, başı kapalı. CHP'lilerin iki kırmızı çizgisi var, bir vatan, iki bayrak. Vatan ve bayrağımız üzerine yemin ettik. Vatana ve bayrağa kim sadıksa onların yanında olduk. Hiçbir zaman ayrım yapmadık, kimsenin kimliğini, inancını, yaşam tarzını sorgulamadık. Bizim ahdimiz var, bu ülke huzura çıkıncaya kadar, bu ülkeye huzur gelinceye kadar beraber mücadele edeceğiz. Çünkü dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Her şeyimiz var, güneşimiz, sularımız, bereketli ovalarımız var ama iyi bir siyaset kurumumuz yok. Dolayısıyla bu bereketli topraklarda mısırı, pamuğu, canlı hayvanı, eti, nohudu dışarıdan alıyoruz. Ya biz niye üretmiyoruz? Neden bizim insanımız kazanmasın? Bunu ben söylüyorum, lütfen sizler de düşünün.